Ediyor. Özellikle dün akşam saatlerinden, yani Biden İsrail'i ziyaret edip sonrasında uçağına binip Amerika Birleşik Devletleri'ne giderken yoğun saldırılar başladı. Artık saldırılar biraz daha tek yönlü olmaya başladı. Önceden Hamas roketlerle İsrail güçlerine karşılık veriyordu ama o sayı biraz daha gitgide her geçen gün biraz daha azalıyor. Hamas'ın e, cevap verme oranı biraz daha düşmeye başladı. İsrail daha yoğun bir şekilde bombardımanlarına, saldırılarına devam ediyor. Biz şu anda kameraman arkadaşım Çağrı Çalışkan'la birlikte Gazze sınırına sadece bir iki kilometre uzaklıktaki Siderot bölgesindeyiz. Bu bölge, Siderot şehri tamamen sivillerden arındırılmış bölge olarak dikkat çekiyor. Zaten hemen e, Çağrı'dan rica edeyim, karşıda E, duvarların olduğu noktayı göstersin. Tam sınır duvarlarının olduğu nokta. İşte o bölge e, Erez kapısı. İsrail tarafındaki Erez kapısı. Sol tarafsa Gazze şeridinin başladığı nokta. Gazze'nin başladığı nokta orası. yedi Ekim'de Aksa Tufanı operasyonu ile birlikte Hamas militanları o sınırı ne oluyor?
Bomba attılar. Kaç kaç kaç.
Evet. Şu anda bulunduğumuz noktaya bir bomba atıldı. Hemen güvenli bölgeye gitmemiz gerekiyor. Sığınağa doğru bütün basın mensupları uzaklaşıyor. Evet,
E, yayını bırakın lütfen, hızlıca güvenli bölgeye geçin.
çok yok.
Hızlıca güvenli bölgeye geçin.
Evet, şu anda biz de sığınağa doğru koşuyoruz. Oldukça yakınımıza da bomba düştü. Daha güvenli bir bölgedeyiz. Hamas güçlerinin saldırıları şu an itibariyle yayın yaptığımız noktaya isabet etti. İki roket mermisi sesi duydum. İki, iki roket duydum. Hemen bakalım. İki roket mermisi isabet etti. Oldukça yakınımıza. Ee, şehrin içine düşmüş olabilir biri. Biri de daha... Orası mı Çağrı? Biri gördüğüm kadarıyla Siderot şehrinin içerisine düştü. Diğeri de hemen e, daha yakın bir mesafeye. Kamerayı, kamerayı alabiliyor musun Çağrı? Hemen kamerayla nereye düştüğünü gösterelim.
Mücahit, şu anda kamerayı sabit bırakıp tabii e, sabit bırakıp e, e, derhal bu e, güvenli noktaya bir e, sipere doğru gittiniz.
Oldukça yakın bir noktaya düştü.
E, kamera sabit kaldı. Onun bir e, altını çizelim. E, e, lütfen, lütfen güvenliğinize dikkat edin. Lütfen, evet şu anda e, görüyoruz. Hemen bunun arkasındaki bölüme e, güvenli...
Şu anda sı, Evet Saynur, Saynur Tezel, güvenli noktaya gittik.
Evet.
Ee, şu anda şeyden ayrıldık. Etrafımızda zaten bu alanda çok sayıda korunaklı alan var. Karşıya düştü. Hemen dumanların yükseldiği noktayı düştü. Zaten görüyorsunuz bütün basın ekipleri neredeyse karşı noktayı gösteriyor. Dumanlar yükseliyordu ama şu an itibariyle o alanda rüzgarın da etkisiyle tamamen dağıldı duman. Hemen o inşaatın yakınındaki yere isabet etti. Gördüğümüz kadarıyla dumanlar o noktaya düştü. Yani bizim bulunduğumuz alanla orası arasında yaklaşık üç yüz dört yüz metrelik bir mesafe var. Hamas saldırıları sonucunda şu an itibariyle bölgede ciddi bir hareketlilik yaşanmaya başladı. Sabah saatlerinden itibaren yoğun bir şekilde bombardımana tutuyor İsrail Gazze şeridini ve Gazze'deki bölgeleri ve bu saldırılar neticesinde de bugün yaklaşık bir iki dakika önce iki roket saldırısı gerçekleştirildi Hamas tarafından. Biri şehir merkezinin içerisine düştü. Şehir merkezi tamamen boş alanda yer alıyor. Diğeri ise daha yakın bir mesafeye, daha kısa bir mesafeye düştü. Şöyle sığınağa doğru gidelim Çağrı. Oradan yayınımıza devam edelim. Bu bölgede, Siderot bölgesinde hemen karşı tarafta Gazze şeridi bir iki kilometrelik bir mesafe. Yani biraz daha e, hesap edeceksek en kötü havan mermisinin e, isabet edeceği noktadayız, alandayız. Yani en kötü havan topu bile beş kilometre mesafeye gidebiliyor. Oradan atılan roket mermisi biri şehir merkezinin içerisine, Siderot bölgesinin içerisine düştü. Diğeri ise daha yakın bir noktaya, yani önümüze düştü. Yani tam biz aradayız, iki roketin arasında kaldık. Biri arkamıza düştü, biri önümüze düştü. Ee, tam olarak isabet ettiği noktaya düşmedi. Şöyle şeyi de gösterelim istersen. Burası bir anaokulu. Ee, bu anaokulu tabii şeye göre yapılmış. Ee, roketlere dayanıklı şekilde yapılmış, sığınak olarak yapılıyor. Ee, bu yüzden de bize askeri güvenlikli bölgede burada kalmamız yönünde uyarılarda bulundular. Ee, böyle bir durum, böyle bir e, tablo söz konusu şu an itibariyle yayını biraz sığınaktan e, yapmaya gayret ediyoruz.
Mücahit, evet.
Anaokulunun içerisi de e, Gazze şeridinin yoğun olduğu bir nokta, evet.
Evet, Mücahit, e, evet şimdi e, geçmiş olsun. Bir gazeteci daha yaşamını yitirdi maalesef. E, bu haberi de aldık.